Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İzleyicilerimizden gelen S M S'lere hızlı hızlı cevap verelim. E, varikosel ameliyatı olmam gerektiği söylendi hocam. Tonik ve iksiri ne kadar zaman nasıl kullanmam gerekir diye e, soruyor bir izleyicimiz.
Bu varikozun ağırlığına bağlı. Akut mu, kronik mi, kaç yıldır var? Ortalama yani en kötü ihtimal üç dört ay. İksir tonik, varikozul çayı. Eğer bağırsaklarında bir problem varsa lifli detoks da gerekir.
Bu detoks ürününe biraz sonra yine e, soracağım size. Çünkü bağırsaklarda problem varsa diyoruz ama bağırsaklarında problem olmayan insan neredeyse yok gibi.
Olmayan insan yok. Çünkü hep yanlış besleniyoruz.
Evet.
Son yüz yıldır yanlış besleniyoruz.
Evet. Tip bir diyabet hastasıyım. Ürünlerinizle e, bundan kurtulabilir miyim? Diyabetle ilgili çalışma yapıyor musunuz? Ne önerirsiniz?
Tip iki tedavi diyoruz da tip birde de yani yüzde yüz başarı yok. O biraz değişik. Doğuştan oluyor veyahut da pankreas tamamen çalışmıyor. Eğer ki pankreası da az biraz çalışıyor olsa tedavi edilebilir. İnsülin az da olsa insülin salgılıyorsa tekrar geri dönüşüm sağlanabilir. Yani şey, insülin henüz başlamamış olan insanları kesin tedavi ediliyor.
Tedavi ediyor. Yani insülin...
İksir tonik diyabet çayıyla problem değil.
Peki bu tedavi ne kadar bir zaman alabilir?
üç dört ay, altı hafta sonra da veriler çok değişiyor.
Yani eğer e, insülin kullanmıyorsa, sadece hap kullanıyorsa o kişinin tedavi olma şansı daha yüksek.
Tabii yeni başlayanlar, yani yeni bir iki yıldır kullanıp da efendim ünitesi çok çok yüksek olmayanlar, yani pankreası az da olsa insülin salgılıyorsa tedavisi mümkün. Az da olsa çalışıyorsa.
Evet. Evet, bu konuyla ilgili olarak da ekrandaki numaralardan izleyicilerimiz size danışabilirler. Pankreas kanseri için ne yapmak gerekir? Size göre bir çözüm var mı?
Pankreas kanseri olan hastamız var. O takriben iki aydır ürün kullanıyor. Tümör uzunluğu işte üç santim, çapı yok, uzunluğu üç, yedi santim, çapı üç nokta sekiz santimdi. Gerileme başladı yavaş yavaş.
Gelmeye başladı. O zaman
O olumlu pankreas kanseri olumlu gelişmeler var.
iyileşebilir. Yine başka önerim, izleyicimiz şeker hastalığını soruyor ama cevap vermiştik ona. Ben şeker hastasıyım, ne önerirsiniz diye aynı şeyleri söyleyeceksiniz. Ben astım ve hepatit B hastasıyım. Sürekli antibiyotik kullanıyorum. Karnım şişiyor. Yardımcı olursanız memnun olurum diyor.
Hepatit B, iksir tonik enfeksiyon çayıyla karaciğer çayı iyi gelir ama hepatit B aktif değilse bunun tedavisi biraz zaman alır. dört ay, beş ay zaman alır. Ama ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Aktif mi, pasif mi, ne yoğunlukta.
Yani hepatit B olup da ürünlerinizi kullanıp bundan fayda gören
Tabii tedavi olanı, hatta kronik yorgunluk sendromuna yakalanmış Epstein-Barr virüsü olan kişi dahi tedavi. Mesela Amerika'da Las Vegas'ta okuyordu bir üniversite öğrencisi.
Orada Epstein-Barr virüsüne yakalanmış. Tedavisi dünyada mümkün olmayan bir hastalık. Kronik yorgunluk sendromu, yavaş yavaş enerjisi bitiyor. Epstein-Barr virüsü aynı herpes virüsüne benzer bir virüs. Normal kişi buna yakalandığı zaman kendini grip zannediyor. Tedbirini almıyor. Normal e, lenf sistemine yerleşmeden önce bunu yok etmek mümkün. Basit bir virüs. Fakat lenf sistemine yerleşirse, tedbir alınmazsa artık onu yavaş yavaş bitiriyor.
Yani,
Çünkü bu Epstein-Barr virüsü akıllı virüs de denir. Terörist başı gibi. Hangi organa yerleşirse o organdaki bakteri, virüs ve mantarları adeta kontrol ediyor. Komutası altına alıyor. Yönlendiriyor. Her organda o organdaki virüslerle birlikte çalışıyor.
yani böyle bir durumda bile siz ürün tavsiye ettiniz ve olumlu netice aldı mı hocam?
Evet, altı ay üzerinde Las Vegas'ta üniversite öğrencisi olarak orada okuyan bu genç artık doktorlar bizim yapacağımız bir şey yok. Ailesine telefon ediyor ki çocuğunuzu alın götürün diyor. Bu genç Amerika'dan gelemedi kendi kendine. Yani o kadar bitmişti. Ailesi ailesi gitti getirdi.
Enerjisi bitmiş.
Gitmeden önce bana dediler ki aradılar. Ne yapabiliriz? İnşallah tedavi ederiz değil mi? Getirdiler. Bana güvenerek getirdiler. Üç ay sonra normal ayağa kalktı. Ama üç ay sonra bana dedi ki Allah razı olsun çok iyi, çok güzel de tadı hoşuma gitmedi.
Artık tadından dolayı da
<laughs> Dedim ki artık o kadar da olur. O zaman sarımsak kokusu vardı. Şimdi o koku yok çok şükür. Yani dedim iyileştiğine şükret. O kadar da olacak yani değil mi?
e, muhakkak sağlık her şeyin başı.
Ee, sonra altı ay sonra tekrar Amerika'ya döndü okumak için.
E, programı ilk kez izliyorum. İksir ve toniğin içeriği hakkında bilgi alabilir miyim diye soruyor izleyicimiz.
İksir ve toniğin içeriği hakkında bilgi.
Şimdi kısaca bilgi verelim. Ondan sonra yeni ürünle ilgili konuşalım dilerseniz.
Evet, tonik limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, altın başak, otu, zeytin yaprağı, sinirlot, kekik, tarçın vesaire içerir. Bu midedeki Helicobacter pylori'ye veya bağırsaktaki mantarlara karşı yüzde yüz etkili. Klinik araştırması yapılmış zaten altmış yıl önce Amerika'da Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Wester, Profesör Doktor Miller tarafından. Fakat bunun bu Türkiye'de yani bazıları diyor ki işte lahana suyunu iç şöyle şöyle olur, lahana suyunu iç böyle olur. Lahana suyunu haşladığınız zaman etkisi azalır. Mikserde çektiğiniz zaman oksitlenir, etkisi azalır. Çünkü en etken maddeler laktobacillus bakterileri yok olur. Bir, iki, eskiden U vitamini denen metilmetilyon sulfonyum bromid denen Bakteri, şey, Helicobacter pylori yok eden etken madde ortadan kalkar. Bunu özel imal etmek gerekir. Artı özel imal etseniz de yan tesiri var. Nedir? Tiroid bezesinde guatra sebep olur. Anormalliklere iksirle birlikte bu nedenle kullanmak şart. Yani toni tek başına kullansanız uzun uzun süre. Bu nedenle iksirle uzun süre kullanıldığında iksirle kullanmak gerekir. İksirin özelliği ise çok çok farklı. Bu birleşiminde limon suyu, üzüm sirkesi, zencefil, sarımsak, maydanoz, zerdeçal, karanfil, zeytin yaprağı, at kuyruğu otu, kekik, adaçayı, sinirot, tarçın, ısırgan otu vesaire gibi on dokuz çeşit bitki içerir. Her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör eritir. Yavaş yavaş eritir. Buna geçenlerde yeni bir bitki, eskiden Anadolu'da kansere karşı, miyom, tümör, nodüle karşı, lenf bezlerine karşı kullanılan bir bitki. Bana sürekli sağdan soldan bitkiler geliyor ki şu bitkinin şu şu özelliği varmış, doğru mu? Eskiden kullanıyormuş. Alıyorum bakıyorum, tanımadığım bir bitki varsa dursun yani, belki bununla ilgili yeni bilgileri gelir diyor. Bilemiyorum. Rafa kaldırıyorum. Yeni yeni bitkiler geliyor veya yeni buluş yapanlar da bana geliyor. Şöyle şöyle bir buluş yaptık, ne diyorsunuz diyorlar. E, bu ot kanser otu diyor bazı yörede. Mesela Marmara bölgesinde kanser tedavisinde kullanılan bir bitki. Isparta bölgesinde sinirsel nevralji otu diyorlar bazıları. Kahramanmaraş bölgesinde bademcikleri iyileştirdiği için bademcik otu diyorlar. Baktım ki herkes bir şey söylüyor. Ben dedim gökçek otu diyelim. <laughs> Kendi soyadımı verdim. Gökçek otu var ürünlerin içerisinde. Gökçek otu nedir? Ben bunu on gün kullandım denemek için. Çünkü son üç ay çok soğuk yaz ayından dolayı çok soğuk su içtim. Bademciklerim şişmişti. üç dört hafta iksir için bu bademcikler düzelsin diye düşünüyordum. Fakat sürekli bu otu bana aynı kişi, yani farklı farklı kişiler farklı farklı rahatsızlıklar için gönderince bir deneyim bakalım dedim. on gün içtim, bademciklerinde hiçbir şey kalmadı. Tertemiz oldu. Dedim ki Allah'ım gerçekten de hiçbir klinik araştırması yok. Homeopatide kullanılmış, aromaterapide kullanılmamış, hiçbir yerde kullanılmış. Fakat eskiden atalarımızın bildiği, kullandığı, yaşlılar biliyor, gençler tabii bilmiyor. Çok çok etkili bir bitki. Yani mükemmel bir bitki. Bunu çok gözü açık, uyanık birisi kilosunu beş yüz liraya satıyor. <laughs> Yani para kazansın, kazanmasın demiyoruz. Herkes kazansın.
Ama biraz burada fırsatçılık var.
Yani adamcağız bu ottan yanına gittim. Çiftlik kurmuş, tatil köyü, fabrika, <laughs> şehrin içerisinde villalar yaptırmış. Sadece bu otla. Kilosunu beş yüz liraya satarsa ne olur? Yani çok fahiş bir şey. Biz bu ürünü bizim ürünlere kattık ama bir lira dahi zam yapmadık.
Hep
Yani ürünler şu anda içerik olarak artı bu otu da içeriyor. Bahsettiğiniz otu da içeriyor.
evet ama evet ama şey yapmamak lazım. İnsanların hastalıklarından bir şeyler hemen oradan bir fırsat kopmak, yani beş yüz liraya değil de otuz liraya da satabilir.
Tabii. Tabii.
otuz liraya da satabilir, yine kar eder.
Tabii.
Biz otuz liraya satıyoruz da zarar mı ediyoruz?
Doğru söylüyorsunuz.
Zarar etmiyoruz.
Peki hocam bu hastalıklar için e, ürünlerden bahsettiniz. Bu yeni ürün konusunda e, izleyicilerimizi biraz daha aydınlatmak gerekirse
Lifli detoks, lifli sindirim bombası dedim fakat bomba deyince yanlış anlaşıldı. Acaba diye <laughs> faydalı bakterilerde mi zarar verir diye sorular gelince o zaman ismini değiştirdik. Detoks, yani toksik maddeleri yok edici. Mantarların, bakterilerin üretmiş olduğu toksik maddeleri yok edici artı serbest radikalleri emici. Yani vücuda zarar veren her şeyi temizleyici, arıtıcı özelliği sahip. Emiyor, sünger gibi.
o zaman gerçekten bir detoks olacak.
Evet, detoks, detoks diye televizyonda konuşan çok insan var.
İnsan var.
Allah sağlık sıhhat versin. Yani zarar da veriyorlar. Yani zarar vermeseler insanlara bir şey demeyeceğim. Yani bir, iki, üç profesörümüz var medyada çok konuşuyorlar. Konuşsunlar. Ama ürünleri insanlara zarar veriyor. Biri diyor ki kimyacı bir profesör. Kimyacıysan bileceksin. Hem profesörsün hem kimyacısın. Hem de diyorsun ki özellik alerji iyi gelir. Ya özellik zehirli. Vatandaş kullansa ne olacak? Öbür kozmikçi profesörü diyor ki karartıcının çayını iç iyi gelir. Böbrek ve mesanedeki taşları, kumları düşer. beş gramını içti, vatandaş öldü. Kim sorumlu? Yani burada mecbur kalıyorum bu konulara girmeye. Kitabını inceledim. Tam yirmi tane zehirli bitki. Arnika'nın çayını iç diyor. Arnika'nın çayını içse iç kanamadan gider. Yani bu bitki nedir? O bitkinin özelliğini bilmiyor. Ve insanlara durmadan bu ürünleri tavsiye ediyor, üretiyor, hapını satıyor. Ee, Allah korusun biri gitse ne olacak? Hesabını veremeyecek. Yani onun için mecbur uyarmak zorunda kalıyorum her seferinde. O konuya dönmek zorundayım. Bu detoks özelliğe sahip. Yani şimdiye kadar olan bütün doğal veya kimyasal detoks ürünlerinden çok çok farklı. Neden farklı? Bir, toksik maddeleri emiyor. İki, bağırsaklara yapışan pislik birikintilerini temizliyor. Fırçalar gibi o lifli maddeler bağırsakları temizliyor. Çok çok farklı bir olay burada. on dokuz bitki içerir. İşte antikanser yani kanseri önleyici bitki var içerisinde. Eterik yağlar içeren bitkiler var. Kimyon, tarçın, zencefil, zerdeçal, zeytin yaprağı var.
Bu toz şeklinde ama hocam bu kullanımını ne şekilde siz e, öneriyorsunuz?
Çay gibi içilir ama çay gibi içilmesinden çok iki tatlı kaşığı bir bardak ılık suyla bir bardak ılık suya iki tatlı kaşığı buradan kattığınız zaman şöyle
Evet.
İki, iki tatlı kaşığı, yani bu çay kaşığı da iki tatlı kaşığı
Bir bardak suya iki tatlı kaşığı karıştırıp,
bir bardak iyice karıştırıp böyle yuttuğunuzda o bağırsaklarda direkt eterik yağlar çözülüyor. Oradaki bakteri, virüs ve mantarlara karşı direkt etki yapıyor. Çaydan daha etkili. Neden etkili? Bir, emici özelliği var toksik maddeleri. İkincisi fırçalayıp temizleyici. Artı burada bağırsaklarda çözülen eterik yağlar özellikle direkt mikropları öldürücü özelliği var. Yani bağışıklık sistemini çok çok güçlendiriyor. Artı e, tonik kullanırken bağırsaklarda mantarlar daha aktif, daha çok toksik madde üretiyor. Onlar sökülürken daha agresif. Onların üretmiş olduğu toksik maddeyi de emiyor.
yani bir nevi e, iksir ve toniğin yan etkilerini giderici gibi de bir fonksiyon görmüş oluyor mu?
Yani iksirin, şey, iksirin değil de toniğin yan etkisi. Mesela yan etki değil de aslında o orada mantarı çözüyor.
Veya o tedavi, toniğin tedavi etmesi esnasında ortaya çıkan, evet, yan etken
Ortaya çıkan yan bir etken. Yani gaz oluşur. Mantarlar sökülürken fazla gaz üretiyor. Bu gazlar nereye gidiyor? Mesela vatandaş diyor ki şişkinlik yapıyor. Evet yapar. Ama bunu kullandığı zaman o şişkinliği sebebi mantarların üretmiş olduğu gaz.
alır.
Onu emer. Alır, zararsız hale getirir. Artı eskiden mesela insanların defacetine bakılırdı veya çocukların da bebeklerin defacetine bakılır. Çocuk rahatsızlığın ne olduğunu söylemeyecek. Rahatsız olduğu zaman ne yapılır? Çocuğun idrarına bakılır, defacetine bakılır, diline bakılır. Bebeğin rahatsızlığı ne olduğu anlaşılır.
Evet.
Çocuklarda ve bebeklerde hani defacete bakılır, idrarına bakılır, diline bakılır ve ha bunun rahatsızlığı şudur denir. Çocuk doktorları bunu çok iyi bilir. Şimdi bunu kullandığında lifli detoksu bağırsakları temizlediğinde hem ishali önler, hem kabızlığı önler, artı şişkinliği önler, reflüyü önler, e, kaz, kazı önler vesaire. Yani mide ve bağırsakları tekrar fonksiyonel hale getirir. Fonksiyonel, peristalik hareket kazandırır. Yani peristalik bağırsaklardaki tembelliği önler.
Bağırsak tembelliğini önler.
Bağırsak tembelliği.
Bir de hocam bu ürünlerin kullanımı ile alakalı olarak bunları hangi yaş aralığı kullanabilir? Yani özellikle küçük, mesela bu ürünleri çok küçük çocukların kullanmasında bir mahsur var mı?
Hayır, hayır, hiç mahsur yok. Sadece dozaj azaltmak gerekir. Mesela çok küçük çocuklar, bir yaşındaki çocuk da kullanabilir. Ama o tatlı kaşığı değil de çay kaşığı birazcık daha az.
Yani daha az
Dozajı azaltmak gerekir sadece. Yoksa herhangi bir mahsur olmaz. Bebekler dahi, yani çok küçük bir yaşındaki çocuklara da bebeklere dahi verilebilir.
verilebilir. Bir de bu şöyle bir e, gözlemim oldu benim. Bu ciddi rahatsızlığı olan bir hasta vardı. E, yedi sekiz tane hap kullanıyor. Bunun dört beş tanesi, beş altı tanesi şekerle alakalı, yüksek tansiyonla alakalı, farklı hastalıklarla alakalı. Bu ürünü e, kullandıktan sonra müthiş bir reaksiyon e, hissetti. Yani tepki verdi vücudu buna. Bunun gerekçesi ne olabilir?
Yani bağırsaklardaki problemler birçok hastalığı tetikliyor. Tansiyona sebep oluyor, yüksek tansiyona sebep oluyor, kolesterola sebep oluyor, şekere sebep oluyor. Yaşlı bir teyze geldi, raporunu getirdi. Baktım, trigliserit o beş yüzün üzerinde. Kolesterol iki yüz, iki yüz ellinin üzerinde. Şekeri iki yüz. Oo, çok kötü. Ne olacak dedi. <laughs> İksir, tonik, diyabet çayı ve tansiyon çayı karışımı, damar çayı karışımı özel bir çay hazırladık. Tam dört hafta sonra, yirmi sekiz gün sonra tekrar doktora gidiyor, tekrar rapor. Karşılaştırıyor. Doktoru, o çok mükemmel.
Değerler değişmiş.
Evet, gökçek iksiri kullandım, gökçek tonik kullandım. Gökçek diyabet ve tansiyon çayı karışımı özel bir çay kullandım deyince o doktoru diyor ki nedir bu? Diyor ki özel, bunlar özel üretiliyor. Raporunu getirdi bize. Mümkünse bunu yayınlayın dedi. Olur yayınlayalım dedik. Kendisi verdi yayınlamamız için. Bazı insanlar doğal, doğal tedavi nokta net'te e, bu tür rahatsızlıkları olanlar, tedavi olanlar raporlarını veriyorlar ki ille yayını veya bazıları resimlerini veriyorlar. Önce şöyleydim, şimdi böyle resimlerini veriyorlar, yayınlıyoruz.
Evet, şimdi kullananlar da, e, kullanmak isteyen insanlar da daha önce bunu kullanıp da ne tür etkiler aldılar? Gerçekten bunu merak ediyorlar. O merakı olan insanlar doğal tedavi nokta net sitesine girebilirler.
Evet. Evet. Sizin de mesela da o sizden bu ürünleri alıp kullanan şahıs da mesela beş altı çeşit ilaç kullanıyor ya.
Evet.
Şimdi mide ve bağırsaklar temizlendiği zaman ne oluyor? Damarlar yavaş yavaş açılıyor. Tansiyon, damar sertliği, pankreas rahatladığı için tekrar kaliteli insülin salgılamaya başlıyor. Şeker rahatsızlığı ortadan kalkıyor vesaire. Şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık derken normalde yani bir anda yani bu bünyeden bünyeye, kişiden kişiye değişiyor.
Kişi normalleşme sürecine,
Bizim mesela yeni bir eleman başladı bize, bilgisayar uzmanı, web sitesi, sitelerle uğraşıyor.
evet,
O bir ay önce işe başladı. Diline baktım, o çok büyük felaket dedim, çok mantar var. Yani tahmin edemezsiniz, o kadar mantar görmedim dedim. Ne yapacağız dedi. İksir, tonik. Hem de burada bedava dedim. <laughs> Bulsam, al, iç istediğin kadar dedim. Toniğin tadı hoşuma gitmedi dedi. Peki iksir dene bakayım. Bir aydır kullanıyor, dilinin üzerinde hiçbir tabaka kalmadı.
normalleşti.
Şaşırdım kaldım. Normalde üç dört ayda geçmesi gerekir. Fakat bunda hiçbir problem. Dilin üzeri tertemiz oldu, şaşırdım. Yani bu kadar bu etki yapacağını ben de inanamadım.
Daha hızlı reaksiyon verdi. Ee, hocam verdi.
Yani onun bünyesindeki rahatsızlığı kişiden kişiye değişiyor.
Evet.
Ne kadar kronik, ne kadar akut. Yani tedavi süreci kişiden kişiye.
Olmasına göre.
Bir haftada iyileşen de var, üç ayda da iyileşen var.
Tabii bunlarla ilgili olarak detaylı bilgili, bilgiyi izleyicilerimiz e, te, ilgili telefonlardan size ulaşarak danışabilirler. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. İnşallah bir başka programda yine birlikte olacağız. Ee, sevgili izleyicilerimiz, hoşça kalın.
Hürmetler.